Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben DefneTopcu. Bugün sizlerle beraber böyle tatlı bir tane oyun seti açacağız. Bir tane kedimiz var ve onun salıncağı, kaydırağı falan bayağı bir çeşitli bir şeyleri var. Değil mi anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle çok güzel kaydırağı olan, taşıma çantası olan, içerisinde maması, daha sonra uyku koltuğu, daha sonrasında böyle kalbini falan dinleyebileceğimiz, aşılarını kendimiz yapabileceğimiz, ilaçlarımızı kendimiz vereceğimiz, ödül maması olan böyle bir pet kitimiz var.
Kemik falan da var. Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Burada salıncak yok. Buraya salıncak resmi koymuş.
Evet, onun salıncağı başka videomuzda arkadaşlarımızla buluşturacağız Defneciğim.
Aa, evet. Ve de ne diyecektim? Ha, bir de.
Bence çok güzel olmuş.
Evet, burada köpek var mı?
Köpek yok, kedi var.
Var. Var, şurada köpek var ya.
Zaten bizim bir sürü köpeğimiz var Defne.
Kemik gördüm de. Kemik gördüğüm için diyorum.
Bizim zaten kulübeli bir köpeğimiz var. Ayrıyetten bir sürü köpeğimiz de var.
Kemik de var.
Evet, kemiğimiz de var.
Ama burada da kemik var.
Evet, orada da kemik var.
Açıyorum o zaman, her yerde kemik var.
Fazla kemik göz çıkartmaz Defne.
Gözümü mü çıkartmayacak?
Evet, çıkartmaz. <laughs> Hayvanlarımıza güzel mama olur. Çıkartayım mı ben? Ver istersen ya.
Çıkartamıyorum.
Heh, çıkartabiliyor musun?
Çıkardım. Çıkardım. Şurada çıkar. Açma bey başka var mıydı?
Bu oyuncağı çok çeşitli kullanabiliriz diğer oyuncaklarımız gibi Defne, değil mi? Bebeklerimizi o kaydıraktan da kaydırabiliriz.
Anne açamadım.
Sadece köpekleri değil. Ver Defneciğim.
Evet, açamadım.
Ver ben açayım. Değil mi Defne?
Evet.
Bunu da bayağı bir sağlam şey yapmışlar yalnız. Değil mi?
De.
Bağlamışlar.
Paspasın yatışını görmeniz lazım.
Evet.
Şöyle yatıyor.
Evet. Bizim evimizdeki petimiz de paspasımız.
Paspasımız. Minik siyah kedimiz.
Bir de şöyle arkadaşlar veriyorum Defne'ye.
Açayım mı?
Açalım.
Açıyorum, yok açmayayım.
Aç aç.
Yok açmayayım.
Aç aç. Hadi merak ediyorum ben de. Şöyle arkadaşlara da gösterelim. Kutuyu böyle dik tut istersen Defneciğim.
Dik tutarsam bütün her şey dökülür.
Heh, görebiliyoruz. Şimdi tek tek kaydıraktan başlayalım. İstersen şöyle yapalım Defne. Çıkarttıklarını bence dolabın üstüne koyalım. Kaydırakları falan beyaz olduğu için dolabın üstü, şu dolabın üstü. Şu köşeyi kullanabiliriz.
Yok, şuraya koyalım. Yatağın üstüne koyalım.
Yatağın üstünde çok belli olmuyor da o yüzden öyle dedim Defne.
Yok, yemeğe gerçek var.
Evet.
Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Bant sökülüyor. Hayır. Anne, neyse onu sonra açarız.
Tamam. Sen sökemediklerini en sona bırak. Ben en son onları sökerim Defne. Bence.
Boyası sökülüyordu da.
Çok güzel şeyler var içinde. Bütün bir hayvan için bir sürü şey düşünülmüş. Aslında her şeyi düşünmüşler.
Anne şunun boyası sökülüyor.
Tamam, yapıştırırız geri. Hiç önemli değil.
Burada bir sürü kutumuz vardı arkadaşlar. Kutu havuzu vardı burada bir tane.
Şöyle biraz kay Defne.
Buraya mı?
Heh, oraya biraz kay.
Anne kutu havuzumuzu gösterir misin bir kutu havuzu?
Tamam, bir dakika.
Anne, bunun tatlılığına bakın, tombik kedi.
Şampuanımız. Hı? Ne? Ne dedin?
Bunun tatlılığına bakar mısınız?
Ha.
Tombik kedi.
Tamam, bir kedi. Kedi de çok. Kedi mi o, köpek mi?
Ne olduğunu anlaşılmıyor, baksana bir.
Hı, bir dakika, şu yazısı biraz şey oldu.
Evet değil mi?
Onu bir anne halletsin. Hemen.
Arkadaşlar ben annem onu hallettikten sonra kutu havuzumuzu göstermek istiyorum ben burada bir yerde.
Hı hı.
Kutu havuzu yaptım ben.
Hemen göstereceğim. Şöyle bantla çevresini çevreledim Defne. Biraz kurtardık gibi. Hı. Ay, ses yaptım, özür dilerim arkadaşlar.
Anne şu kutu havuzumuza.
Tamam, şöyle arkadaşlar.
Kutu havuzumuz bizim.
Evet, kutu havuzumuz arkadaşlar. Şöyle yapalım Defne. Şöyle sabitledim.
Anne.
Kaydırağını falan şöyle dolabın üstünde dizelim Defne.
Tamam da ben bunun içine bakacağım.
Tamam, bakalım. Hem bakalım hem yapalım. Ne o Defne?
Anne. Bak.
Ne?
Açılıyor kordon.
Ha, evet, mama koyarız.
Açılıyor. Bak. Bak şey kemik koyarız.
Aa, evet, doğru söylüyorsun. Hem kemiği de kaybolmaz.
Kemik. Bak kemik. Gerçek mama koyduk.
Hı.
Paspasa benziyor.
Evet. Evet.
Ben bunun üzümü falan da koyarım.
Evet, ben. Evet, bence de. Bir tane kutumuz öyle. Şöyle kaydırağımız var. Sen de oturabilirsin Defneciğim.
Ama seni görmüyoruz. Kalktın.
Bir dakika.
Yerden kalkman lazımdı. Heh. Dur şöyle yapalım o zaman. Heh, tamam.
Sonra bunlarla oynayalım.
Evet, oynayalım Defne. Ben de senin şöyle karşına mı gelsem? Şöyle paspas yerde yattığı için arkadaşlar onu da çok rahatsız etmek istemiyorum.
Dikkat et.
Paspas.
Uyuyakalmış. <laughs> Bayılmış hatta.
Hatta bayılmış olabilir, evet. Şöyle arkadaşlar. Biraz uzaklaştıralım.
Beni de biraz uzaklaştırsan anne.
Evet, seni de biraz uzaklaştıracağım. Şöyle yerimizi değiştirdik arkadaşlar.
Sizinle birlikte ama.
Evet arkadaşlar, şu anda aynı zamanda çekim yaptığım yeri revize ediyorum.
Paspasa dikkat et aman diyeyim.
Aman diyelim.
Anne bu ne? Köpek mi kedi mi? Şu köpek mi kedi mi?
Bence kedi. Böyle Garfield kediler var ya Defne. Tontiş tontiş bizim şey gibi.
Paspasa benziyor. Paspasa benziyor.
Güneş gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Patrona benzemiyor mu? Patron. Bizim bir tane Jakomuz var arkadaşlar o.
Evet, Jaco'muz bazen çok kaba olabiliyor değil mi?
Evet. Papağan.
Bo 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 diye bağırabiliyor Defne.
Aynen. Bir de paspaslı. Şimdi o zaman oynatalım. Hadi kalk ya. Sabahtan beri uyuyorsun.
<laughs>
Tamam ya. Hadi gel biraz kaydıraktan kayalım da formumuz açılsın ya.
Biraz yaklaşalım sana.
Aa kırılmış.
Ne kırılmış Defne?
Bak şöyle.
Yapıştırırız. Plastiği mi kırılmış?
Ya da yok ya, böyle bence de.
Evet evet öyle. Hayır, o kaymasın diye. Böyle ayak böyle yukarı çıkarken engel olsun, arka tarafa kaymasın diye yapılmış bir şey. Kırık değil Defneciğim.
Öyle.
Şöyle bize doğru çevir istersen kaykayını.
Önce ben. Önce ben. Hayır önce ben. Tamam git ya.
<laughs> Hadi bak. Aa, çok güzel kaydı Defne.
Ben de ters ters kayacağım.
He?
Ben de ters kayacağım.
Aa, arada sırada bize de bak Defne.
Arkadaşlar şuradaki resme bakar mısın?
Evet, çok güzelmiş. Aslında orada bir sürü bebeğimizi de kaydırabiliriz Defne.
Aa bak hemen buradaydı. Getireyim mi?
Evet, Polly Pocket'larımızı da hemen kaydırabiliriz.
Ya bak tam onlar için de olmuş Defne. Oo, harika. Şimdi ne çıktı şeyimizden arkadaşlar?
Kaydırak. Dur ben sayacağım. Kaydırak kemiğimiz çıktı bunun içinde. Bir tane yemek kutumuz çıktı. Böyle bir tane taşıma sepetimiz çıktı. Buradan gidiliyor. Sonrasında da böyle bir tane yatağımız çıktı. Böyle kalp dinlemek için. Sonrasında bir tane
Onları da böyle dik koy, gözüksünler Defneciğim.
ilaç çıktı. Sonrasında bu dikilmiyor. Böyle bir şey çıktı. Sonrasında da böyle bir tane bir şey çıktı.
Şampuan.
Sonrasında da böyle iğne çıktı.
Aa, iğnesi bile var Defne.
Şimdi
Doktorculuk oynayabiliriz. Bak orada şey de var.
oynamaya devam edelim şimdi.
Steteskop muydu onun adı?
Kalp dinlemek için şey.
Hı hı.
Kardeşim sahip, sahip, sahibi kim?
Defne, taşıma çantasının şeyi var mı?
Ne?
Önünde engeli. Bir çevir. Ha, çok güzel. Evet, özgür köpek ya da özgür kedi. Değil mi?
Ne oldu? Yemek istiyorum ben. Tamam obursun sen. Şişko oldun zaten.
Hı hı. Evet, kemik zamanı, yemek zamanı değil mi?
Senin mama. Dur mama kabı hemen şurada bir tane mama kabım vardı benim bir tane. Hayvan atölyemizde hayvan kabı oyuncağı, hayvan şeyi, hayvan mama kabı.
Mama kabı değil mi? Ha, burada bir eksiğimiz mama kabı değil mi Defne?
Evet.
Ama bizim mama kaplarımız var zaten. Hemen onlar için kullanabiliriz.
Ben şurada bir tane küçük bulunuyordu, onu almak zorunda kaldım.
Evet.
Tamam alıyorum ya. Olur musun sen ya? Kemiği de koyayım. Kurabiye de koydum. Kemiği de buraya koydum, yersiniz.
Evet, yesinler değil mi Defneciğim? Bize de bak Defne azıcık.
Kemik benim. Kurabiye de benim olsun.
<laughs>
Bitti. Tamam ben de şuradan yeni kemik alayım da koyayım şöyle.
Afiyetle yiyorlar değil mi Defne? Çok acıkmışlar bence.
Benim de kurabiyem bitti. Tamam ver onu da şöyle şuraya koyayım. Şöyle yeni kurabiye koyayım, acıkınca yersiniz bunu da.
Evet, onlar ye dursun. Biz de...
Aa! Ayağım incildi.
Ah! <laughs>
Ayağım incildi sanırım. Çok acıyor.
Ya.
<laughs> Ya.
Hepsini düştü. Olsun, düşebilirler.
Dur bir dakika.
Değil mi Defne?
Bir dakika alamayayım.
Neyse, videodan sonra alırsın Defne.
Şimdi sahipleri de bu olsun.
Hadi bakalım, bu olsun. Yeni sahipleri değil mi?
<laughs> Koyarsınız. Şimdi sen de gel bakayım, bir bakalım seni ya. Ben bu oraya bir geçebilirim. Ay, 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 <laughs> Kendim de düşüreceğim yakınısında.
Ay.
Gel bakalım yat şuraya ya. Ne oldu sana ki?
Evet.
Yapayım mı? Kalbini dinleyelim bir bakayım. Bambi, Bambi. Çok büyük mü oldu ki?
<laughs>
İyi atıyor kalbin.
Kalbi atıyor değil mi? Sorun yok.
Ayağına bakalım.
Bence sadece incinmiş. Bence biraz ilaç sürelim.
Şöyle.
O dinlensin Defne. Dinlendikten sonra da arkadaşlarımıza veda edelim.
Bir de iğne yapacağım. Bir de ilaç iç.
Aa evet. İğne yap. Evet, hazırda iğnemiz var çünkü.
Ama benim en çok burada ne hoşuma gitti biliyor musun?
Ne?
Ben böyle ayrıntılar çok hoşuma gidiyor. Bunun içi açılması.
Evet.
Çok güzel. Ben bu yüzüklerimi falan da koyarım. Çok tatlı durmaz mı böyle?
Evet. Evet. Kemiğin bile kaybolmuyor olacak olması bile çok güzel. Onu nereye bile koyabiliriz biliyor musun? İçeride salonda yaptık ya alışveriş marketimiz.
Ha oraya şey.
Evet, oraya da koyabiliriz.
Ben buna yüzüklerimi falan koyarım şöyle.
Pet shop kurarız Defne. Bir pet shop kuralım. Oyuncaklarımızın arasına var ya orada şeylerimiz. Buzdolabımız, çamaşır makinemiz vesaire, altında pastanemiz. Bir bölüme de veteriner ve pet shop yapalım. Ne dersin?
Olur.
Çünkü çok hayvanımız oldu.
Olur.
Evet, çok güzel olur bence. Hadi arkadaşlarımıza veda edelim Defneciğim.
Kendinize çok iyi bakmayı, like yapmayı, yorumlar yazmayı, istek ya da yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Hayvan dostlarımıza, sokaktaki dostlarımıza, havalar da soğudu. Mama vermeyi, onlara iyi davranmayı ihmal etmeyelim. Sizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Kocaman öpüyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Diğer videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz.